Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bakın şöyle benim tipime. Hoş geldiniz yeni videoya. Bugün sizlerle Adopt Me'ye devam ediyoruz. Hemen evimizden çıkalım. dört yüz seksen beş liramız var. Artık ne kadar dakika olacaksa yedi yüz elli lira yapmaya çalışacağız. Evimizi kilitleyelim. Ve e, pet çağıralım ki petimiz, yani paramız daha hızlı kasılsın. Şimdi öncelikle ben Red Panda'mı çağırmak istiyorum. O daha newborn. Bunu tamamlamak istiyorum. Onu full grown yapmak istiyorum. Ve şimdi ben de bebek olacağım ki daha hızlı kasabileyim. Bebek alıyorum. Gördüğünüz gibi bebek oldum ve Red Panda'mı çağırıyorum. Red Panda benden büyük bu arada. Tam o zaman kasabiliriz paramızı iyice. Şu an gidiyoruz böyle. Ben araba çağıracağım bir tane. Bununla gitmek istiyorum. Bununla gideceğim. Aynen öyle. Bununla. Evet. En çok bilgisayardan oynuyorum. Bu sefer tabletten oynamayı istedim arkadaşlar. iPad gitti. Öf. Ben süremiyorum gerçekten. Yok, süremiyorum. Yürüyeceğim artık. Ne yapalım? Ben bunu position'larla right fly yapacağım arkadaşlar. Benim unicorn'um var. O gelecek. Fly yapılmaya gönderdim. Şu an yedi yüz elli T L kasacağız. Şu an kimin? Benim mi? Petimin mi? Yemeği geldi. Kimin geldi peti? Kimin? Öf, kimin ya? Kimin? O zaman bir buna yedirelim. Belki de bunundur. Aa, bakalım ki Red Panda. Bunun mu? Değil. O zaman benim arkadaşlar. Benim mi? Aynen benim. Çok açım. Yemeğimizi yiyerek gidiyoruz. O zaman tamam, yedik. Oyunda birine istek atacağım. Evet. Şimdi pet, pet isteyeceğim birinden. Verirlerse verirler. Böyle chat açtım. Please pet yaz. Arkadaşlar please pet. Tekrar yazıyorum. Çünkü arkadaşlar bana pet lazım. İkimizin tekrardan hangisi? Ne Nisa? Nisa kim?
Ne oldu? Neyse o zaman. Gel. Önce petimizin susaması yemeğini dile şey yapalım, bitirelim. Ondan sonra da hemen kendi yemeğimi yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi çabuk para kasıyoruz böyle de. Bekleyin.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bizim camping uykumuz geldi. Öncelikle petime hemen yemeğini içireceğim. Suyunu yapacağım. Yani suyu, yeme, önce yemeğini yediriyorum. Suyunu içiriyorum. Şimdi yemeğini yediriyorum. Hemen yesin yemeğini. Sonra da hemen gidelim. Benim de tuvaletim geldi bu arada. Bunu hemen pick uplayalım. Kucağımıza alamıyoruz. O yüzden peşimden gelsin. Öncelikle hemen tam camping uyuruz artık. Keşke fly olsaydı çabuk giderdik. Neyse arkadaşlar hadi. Şarjım bitmeden bu videoyu bitirmem lazım benim. Hemen gidiyoruz. Ben campingde açacağım. Durun. Ben bu ben kamerayı donduruyorum şu an, campinge gidince açacağım. Evet arkadaşlar. Şu an campinge gelmiş bulunmaktayız. Hemen campingimizi dolduruyoruz. Red Pandam nerede? Ha, orada. Gelsene kuzum. Gelsene ciciş. Gelmiyor arkadaşlar. Heh, geliyor sonunda. Gördüğünüz gibi hemen campingimizi dolduruyoruz. Ve sleep'imizi tamamlayalım. Önce ben uyuyayım. Ne? Eyvah arkadaşlar. Olamaz, sabah oldu. Camping bitecek. Ama arkadaşlar dolarken bitmiyor. Meraklanmayın. Gördüğünüz gibi. Sleep'im bitti. Sıra Red Panda'da. Red Panda'yı da yatıralım. Ne verecek çok merak ediyorum. Kunduz arkadaşlar. Şöyle bunu pick up yapalım. Gördüğünüz gibi. İstemiyorum arkadaşım. Gel. Kimin kampingi doluyor? Kampingimiz bitti şu an arkadaşlar. Benim otuz altı T L'm kaldı. Ay otuz altı T L ne? otuz altı şarjım kaldı.
O zaman hastaneye gidelim önce. Hastanede görüşürüz. Evet arkadaşlar, hastanenin önündeyiz ve şimdi hastaneye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an da hastanedeyiz ve gördüğünüz gibi kendimizi iyileştireceğiz. Yani kendimizi dediğim Red Panda'mızı, pandamızı, şey, petimizi iyileştireceğiz. Gördüğünüz gibi benim otuz dört şarjım kaldı. Şu an iyileşti. Şu an Red Panda'ya ödül maması veriyorum. Galiba benim de bir de benim gelmiş. Değil mi? Benim de aynı. Benim de gelmiş. Şu an yiyorum iyice. Ben de yedim. Şu an ikimiz de yok. Sadece Red Panda'mız susadı. Bir de okul var. Okulda görüşürüz. Evet. Okula girdik. Red Panda'yı susuyoruz. Yok, onun suyu değil, benim suyum gelmiş. Ben susamışım. Ama içmeyeceğim. Sonra benim yemeğim yok. Şimdi on iki, on iki, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. altı yüz otuz üç liramız oluyor arkadaşlar okul bitince. Aynen altı yüz otuz üç. altı yüz otuz üç, altı yüz otuz üç. Önce school bitsin, altı yüz otuz üç olsun öyle. Ya, tipim çok tatlıyım. Aynen altı yüz otuz üç. Bir de bu geldi. altı, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sa altı yüz otuz dokuz. Yeah. Tamam o zaman ben burada bitireceğim videoyu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videoda ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.